Adını bilmiyorum. Vasfını, nerede olduğunu biliyorum.
Ha, bu işte tuzak var. Gönderdiler bu herifi. Neredeler lan? Kimi yiyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun lan sen? Benim yanımda bu ne cüret lan?
Yeter senin yaptığın be. Gözündeki gözlüklerden mi göremiyorsun? Bu herif sızma.
Aha. Çıkardım görüyorum. Sen nesin lan?
Aa yapmayın.
Sana ağa dedik. Büyük bildik. Bir bildiği vardır dedik. Emir almadan iş yapmaz dedik. Bizi aleme madara etmez dedik. Sen bizi kepaze ettin.
MİTO'ya gittiğini anlamadın mı? Sibop! Yazık ulan sana verdiğim emeğe. Seni en az bu kadar mermiden kurtardım ben.
Gitti çocuk.